Güneş doğdu bak önüne, selam olsun yeni güne. Bu çağrı yurdu sevene, bayrağı elden bırakma, duayı dilden bırakma, aşkı gönülden bırakma. Bayrağı elden bırakma, duayı dilden bırakma, aşkı gönülden bırakma.
Adaleti, kalkınmayı hedef bildi kendine. Verdiği her sözü tuttu, hem de harfi harfine.
14 Mayıs'ta Demokrasi Bayramı'na hazır mıyız? Gölbaşı çok güzelsin.
Umutla yoğrulduk, kalktık ve doğrulduk, yeniden var olduk. Doğruya doğru. Aşkımız temelli, hem yerli hem milli, istikamet belli. Neler gördük neler.
Ah Gölbaşı! Güzel Gölbaşı! Sevdam Gölbaşı! Bugün bambaşkasın. Bugün çok güzelsin. Allah hepinizden razı olsun. Değerli Genel Başkan Yardımcılarım, değerli il başkanım, değerli milletvekillerim, milletvekili adaylarım, yol arkadaşlarım, dava arkadaşlarım, değerli Gölbaşılı hemşehrilerim, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Gölbaşı, Gölbaşılı hemşehrilerimiz 2002'den bugüne her zaman Recep Tayyip Erdoğan'a sahip çıktı. AK Partisi'ne sahip çıktı. Ne zaman Cumhurbaşkanımızın ihtiyacı olduğunda onun yanında dimdik, elif gibi durdu. Allah'ın izniyle 14 Mayıs'ta yine Recep Tayyip Erdoğan'ın yanında duracağız.
İnşallah 14 Mayıs'ta AK Parti'mizin yanında duracağız. 14 Mayıs'ta Amerika'nın karşısında durduğu Recep Tayyip Erdoğan'ın yanında olacağız. 14 Mayıs'ta Avrupa'nın karşısında durduğu Recep Tayyip Erdoğan'ın yanında olacağız. 14 Mayıs'ta nerede bir şer odağı varsa, fitne, terör örgütü varsa karşısında durduğu Recep Tayyip Erdoğan'ın yanında olacağız. Bu milleti, bu devleti, bu bayrağı ehline Recep Tayyip Erdoğan'a emanet edeceğiz. Değerli Gölbaşı hemşehrilerim, 6 günümüz kaldı. Altın değerinde 6 gün. Her saati, her dakikası, her saniyesi altın değerinde olan 6 gün. Bu 6 günü çok iyi değerlendirmemiz lazım. Kapı kapı dolaşmamız lazım. Hane hane dolaşmamız lazım. Dokunmadık gönül, ikna edilmedik kimse bırakmamız lazım. Bazılarının aklı karışık olabilir. Onlara da gideceğiz. Onlarla da konuşacağız. Gölbaşı vatanını, bayrağını, milletini, devletini seven insanlardan oluşuyor. İnşallah Gölbaşı tüm değerlerine sahip çıkacak. Recep Tayyip Erdoğan gitsin de ne olursa olsun diyenlere geçit vermeyeceğiz. Fırsat vermeyeceğiz. Oyunlarını, yalanlarını yere gömeceğiz inşallah. Değerli Gölbaşı hemşehrilerim, bugün burada bir aradayız. Ben sizlere çok teşekkür ediyorum. Allah nasip ederse önümüzdeki 6 günü çok iyi değerlendireceğiz. 14 Mayıs günü erken saatlerde sandığa gidip oyumuzu kullanacağız. Oylar Allah'ın izniyle bize emanet. Hiç merak etmeyin. Sandıklar açıldığında, oylar sayılmaya başlandığında inşallah biz orada olacağız. Hiç gözünüz arkasında kalmasın ve sonuçlar netleştiğinde zaferimizi, milletimizin zaferini ilan ettiğinde tüm Tayyip Erdoğan.
Recep Tayyip Erdoğan. Allah razı olsun. Son dakikaya kadar görevimizi yapacağız Allah'ın izniyle. Son dakikaya kadar. Son sandık Yüksek Seçim Kurulu'na emanet edilip tutanaklar tutulduğunda ve Allah'ın izniyle zaferimiz netleştiğinde burada buluşacağız ve buradan Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan ile buluşmaya inşallah balkona gideceğiz. Allah o günleri bize nasip etsin. O güne kadar hiç durmayalım. Kapı kapı dolaşalım inşallah. Evet.
Günümüz aydın olsun. Her şey gönlümüzce olsun. Bugün burada yapmış olduğumuz bu toplantıda inşallah ilçemiz, ilimiz, ülkemiz için hayırlara vesile olsun. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bana sadece selamlama konuşması verdiler. Değil mi? Bu kadar yani. Bir iki kelam edeyim. Cumhur İttifakı olarak görüyorsunuz Gölbaşı'nda birçok şeyleri başardık. Birileri bundan rahatsız oluyor. Birileri uzaya çıkmamızdan rahatsız oluyor. Birileri havada İHA'ya, SİHA'dan rahatsız oluyor. Birileri 15 gün önce indirdiğimiz, denize indirdiğimiz Anadolu gemimizden rahatsız oluyor. Birileri daha 15 gün önce karada yürüttüğümüz TOGG'dan rahatsız oluyorlar. Onlara fırsat vermeyeceğiz. Cumhur İttifakı'nı şurada 6 gün kaldı. Çok değerli hemşerilerim, Gölbaşı hemşerilerim. 14 Mayıs çatlayacaklar. 6 gün sonra hepsi görecek bunları. Gölbaşı'nın gücünü, Ankara'nın gücünü, Türkiye'nin gücünü görecekler. Uyumak yok. 24 saatin 20 günü 20 saat ayaktayız arkadaşlar. 4 saat uykuyla duruyoruz veya ayakta kalıyoruz. Sizden ricam şu. 6 gün çok önemli, kimse uyumayacak. Gece gündüz hep çalışacağız diyorum. Sizleri saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Allah'a emanet ediyorum.